Merhabalar sevgili oğlaklar. Efendim 2024'e hoş geldiniz. Ocak ayını anlatacağım. Benim güzel dostlarım, güzel arkadaşlarım. Oğlaklardan çok ama çok, en çok oğlaklardan ve ikizlerden efendim mesajlar gelir. Hepsine nasıl ben cevap vereyim? Toplu halde cevap vereceğim. Çok güzel bir ay olduğunu söyleyeceğim. Güzel bir yıla giriyorsunuz. Benim güzel dostlarım. Efendim bizim biliyorsunuz bir eşimin bir web sitesi var. Sacitaslan.com. Onun çok değerli bir efendim editörü var. Kadri Erçetingöz. Benim evladım gibi, bizim evladımız gibi. Efendim gönüller dolusu sevgiler yolluyorum, selamlar yolluyorum ve kendisi bir Oğlak Burcu. O da bana yazmış ki ne zaman benim yüzüm gülecek? Bu ay gerçekten şöyle anlatayım bakın. Hani bana gezegenleri anlatın demeyin. Şöyle efendim bir kere toplanmışlar burcunuzda. Hepsi burcunuzda toplanmış. Güneş 20'sine kadar burcunuzda. Merkür ikinci yarıda burcunuzda. Venüs ayın en sonu, Mars 5'inden 31'ine kadar. Plüton 1'inden 21'ine kadar. İkinci yarıda Venüs burcunuzda. Şimdi daha ne isteriz ki biz? Yani bütün bunlar burcunuzda olup da Plüton'da efendim 1'inden 21'ine kadar. Ve etkileri gayet güzel. Hani diyoruz ya Plüton yıkar, yapar, eder falan filan, işte bozar, öldürür, hastalandırır. Tamam ama sonra ne dedik? Ondan sonra gerisin geride yapar. Önce bozar, sonra da yapar. Efendim yapma devresi şu anda ve zaten sizden de ayrılmak üzere yepyeni ufuklar açılıyor önünüze. Yepyeni ufuklar açılıyor. Jüpiter ve Uranüs çok güzel burcunuzdaki gezegenlerle bu dost burcunuz Boğa burcunda seyrindeler. Jüpiter ve Uranüs sizin zaten Boğa burcu efendim aşk eviniz. Bu yüzden de çok güzel etkiler, çok güzel birbirleriyle uyum içindeler ve yepyeni yollar açacaklar size. Yepyeni sürprizler sunacaklar. Yaptığınız ne kadar yorgunluk varsa, çalışan bir oğlaksanız gerçekten de meyveleri şu anda toplamaya başlayacaksınız. Bu çok güzel bir ay olacak sizin için. Genel anlamda çok güzel bir ay olacak diğer burçlar için de. Ufak tefek efendim hiçbir gün olduğu gibi kalıyor mu? Kalmıyor. O yüzden bazı günler netameli olaylar olabilir. Bizi üzecek olaylar olabilir. Özellikle de Efendim, ayın ikinci yarısı sanki bir topluluk önünde bir şeyleri anlatacaksınız. Ve bunlar sizi dinleyecekler. Belki kamuya ait bir yazarsınız. Belki bir siyasetçisiniz. Efendim, bir sanatçı, sunucu, sanatçı, yazar, böyle birisisiniz ve bir şeylere ikna etmeye çalışıyorsunuz. Gerçekten de ikna olacaklar ve sizi alkışlayacaklar. Yepyeni işler var. Önünüzde yeni yeni yollar açılıyor. Güzel kararlar alacaksınız. Şimdi burada hükümetlerle ilgili, idareyle ilgili yeni kararlar söz konusu. Bu yeni kararlar, yeni kanunlar sizin son derece lehinize bir durum olacak. Efendim, böyle sırtınızı sanki çok ama çok güçlü birilerine dayadınız ve de size çok fazla yardımcı olacaklar. İlk adımda yardımcı olacaklar. Önemli teklifler alabilirsiniz, iş teklifleri alabilirsiniz. Bulunduğunuz yerde, bulunduğunuz şehirde veya konumda mutlusunuz değerli dostlarım. Yani bakın, mutluluk sizinle bu ay. Mutlu olacaksınız. Yeni ufuk, yeni ümit. Yani umut, ümit ikisi aynı şey değil mi? Evet, bunları böyle sanki müdürlerinizle, patronunuzla, üstlerinizle böyle alışveriş yapacaksınız. Fikir alışverişi. Çok önemli fırsatlar var. Güzel yatırımlar yapabilmek için, yani hayatınızı çok güzel idare edebilmek için çok güzel fırsatlar gelecek önünüze ve siz bunları gerçekleştireceksiniz. Şimdi geneli ilgilendiren bir durum, sanki bu ay efendim şey yapıyor. Bu ay böyle bir çare bulunuyor bu probleme, bu soruna. Bu genel anlamda olabilir. Bakın, araştırın sevgili dostlar. Oğlaklar akıllı, zeki, çalışkan insanlar. Hangi ülkeler Oğlak Burcu, hangi şehirler Oğlak Burcu, Oğlak Burcu nerelerden geçiyor? Bunları araştırabilirsiniz bakın. Güzel kitaplar var, güzel yazılar, yazarlar var. Bunlarla ilgilenen astrologlar var. Özellikle efendim İngilizce, Fransızca bilenleriniz, Arapça bilenleriniz bunları araştırabilir. Bakın orada da bir çözümler olacak.
Daha önce söylemiştim, Biden bu sene gidiyor diye. Şimdi bu bir çözüm olacak onun gidişi bence. Çünkü bu Oğlak Burcu'yla bağlantılı bu ABD'nin durumu. Daha da fazla uzatmayayım. Şimdi efendim burada güzel sanki bir ödül gibi bir şey. Bu bir hediye de olabilir. Hani ödül diyorum ya, siz diyorsunuz ki ben nereden ödül alacağım Yasemin abla? Canım eşinizden bir hediye alabilirsiniz. Çocuğunuzdan bir, ailenizden birileri size bir şey hediye edebilir. Bir durduk yerde mesela uzun zaman çaresiz olan bir konu açıklığa kavuşabilir. Yani bütün bunlar vaki. Peki şimdi bazı böyle bahaneler uyduracaksınız birilerine. Yani görüşmek istemiyorsunuz, konuşmak istemiyorsunuz ve de bahaneler uyduruyorsunuz. Bu şahsi konularla ilgili, duygusal konularla ilgili efendim yeni ay 11'inde burcunuzda, yani burcunuzda yeni bir ay doğuyor, bir yenilik var 11'inde. Sosyal hayat, romantizm, böyle havada hani aşk kokusu var gibi bir şey var ya, bir şarkı. Çok güzel bir şarkı gerçekten. İşte öyle bir şey var hayatınızda. 24'ünden itibaren Venüs burcunuzda. Efendim Mars gezegeniyle buluşuyor. Şimdi Venüs para, sağlık, para, sağlık, mal, güzellik, estetik, bunların hepsine açık. Mars'la da birleştiği zaman yeni ayda 11'inde biliyorsunuz etkileri böyle uzar. Uzar. Bakalım yeni ayı yapacağız zaten o zaman yeni ay videosunu. Şimdiden bütün her şeyi açık vermeyeyim. Efendim burada yeni bir ilişki, yeni bir dostluk, arkadaşlık. İlişki derken arkadaşlık da olabilir. Sevdiğiniz insanlarla tekrar bir araya gelmek. Sanki böyle siz şey istedikçe, inziva istedikçe böyle hayalleriniz de bir yandan gerçekleşmek üzere yolda. Güzel dostlarım, bakın efendim şimdi burada mucize gibi bir durum özel hayatınızda. Bir mucize bekleyin. Böyle açılım var, mucize var. Güzel, çok güzel. Sizin duygularınızı açığa çıkaran birileriyle efendim bir buluşma, bir görüşme var ama aynı zamanda da bu buluşmada veya uzun zamandır görüşmediğiniz birisiyle hem buluşmaya sevineceksiniz hem de bir kargaşa, bir tartışma yaratacaksınız. Yani nasıl olur böyle bir şey bilemiyoruz. Efendim yani sanki böyle özgürlüğünüze doğru koşar adım gidiyorsunuz. Gelelim günlere.
İlk günden itibaren çok fazla çalışma. Sanki işlerinizi taçlandırmak istiyorsunuz. Pazartesi 1, çarşamba 3, çok güzel 3 gün. Bakın bu 3 gün herkes için iyi değil bu ay. Ama oğlaklar için gerçekten de çok güzel. Siz yeter ki her zamanki gibi efendim iyi niyetli olun. İyi niyet gösterisi olsun. Yani herkese her şeye karşı. Efendim bakın burada Perşembe 4, Cuma 5. Sanki böyle eskiye dönüş, nostaljik bir durum. Artık bunları bir kere daha yaşayayım. Ondan sonra da efendim özgürlüğümü ilan edeyim. Peki özgürlüğünüzü ilan ettikten sonra da çok dikkatli olmanız gereken 2 gün var burada. 6, 7. Efendim hiçbir şey gözünüzden kaçmasın. Her şeyi tetkik edin. Cumartesi, pazar bir tatil günü ama yine de böyle bir sınavlar var sanki, dersler var, işaretler var. Bunları almaya çalışın güzel dostlarım. Bundan sonra da sanki gökyüzü eski bir hikayeyi tekrar önünüze getirecek. Pazartesi 8, çarşamba 10, bazı yine eski, yine geçmişte kalan anlaşmalar ve sanki böyle bir şaşkınlık geçirir gibi, sanki böyle bir hani seçim zorluğu, efendim seçemiyorum, ne yapayım, şaşkınlık, ikilem. Efendim burada gerçekten de önünüze gelecek bazı efendim konuşmalara, ilişkilere, tekliflere özür dileyerek reddedeceksiniz. Şimdi burada Mars gezegeni sizi destekliyor ve bazı sorunları hayatınızdan itiyor adeta. Hani sanki Mars'ın eli var ve sorunlar da gelmiş, Mars da böyle diyor ki güle güle, olmaz, dokunma. Dokunma oğlaklara. Yeni ay burcunuzda 11'inde dedik. Çok güzel bir sürece işaret ediyor. Şahsi ve iş anlamında. İşlerin düzelmesi gerekiyor diye düşünürken tam da bu ay efendim bu 11. bu yeni ay efendim burcunuzda doğuyor ve size çok yüksek bir tesiri var bunun.
Yalnız burada aile ve geçmiş böyle bir aklınızın bir tarafında size böyle bir baskı yapıyor. Güzel dostlarım bakın. Bu baskı biraz sanki sizi rahatsız ediyor. Ve isteğinize ulaşamıyorsunuz. 11 Perşembe, 12 Cuma böyle zihninizi kurcalayan. Biz daha önceki videolarda ne dedik? Zihnimizi durdurursak mutlu olacağız. Lütfen zihninizi durdurun. Kimseyi de fazla şey yapmayın, böyle sorun haline getirmeyin lütfen. Çünkü neden derseniz bir siyaset insanısınız, kamuya çalışan bir kişisiniz. 13 Cumartesi, 14 Pazar sanki böyle rahatlıyorsunuz. 15-16 Pazartesi, Salı nasıl söyleyeyim size? Yani böyle yorulmadan etmeden böyle sanki size bir şey var, bir ödül var, bir hediye var. Peki Pazartesi 15, hani gözünden vurdu bu işi derler ya, aynen öyle bir durum söz konusu. Bakın değerli dostlarım, bu ay sevineceğiniz bir ay. Sanki böyle bazı rakipler, hani düşmanca azılı rakipler vardır ya, hani bir rakip vardır, aynı işi yaparsınız, karşılıklı atışırsınız. Ama bu düşman rakip. Çarşamba 17, Perşembe 18. Bakın burada size zarar verebilirler. Aleyhinizde konuşabilirler. Bunu siz duymayabilirsiniz. Kim olduklarını bilirsiniz. Bunlar bilinen düşmanlar. Hani bir de var ya 12. evde bilinmeyen düşman falan. Bunlar böyle değil. Bunlar bilinen düşman. Bunları tanıyorsunuz ve bunların şerrinden 17-18'inde kendinizi koruyun. Bunun dışında da pek fazla hedeflerinize doğru son sürat gidiyorsunuz. İşleriniz sizin için çok önemli. Her zaman işi çok önemlidir oğlakların. Efendim güzel dostlarım bakın şimdi şöyle sanki bir dediğim gibi baskılara dikkat edin. Kim size baskı yapıyorsa onlardan uzak durun. Cuma 19, cumartesi 20. Belki söz düellosu çok hızlı, çok acımasız olabilir. Pazar 21, pazartesi 22. Şimdi şöyle bir şey de var. Yani size göre çok acımasız olabilir o diyalog.
Yani karşı taraf işte ailenizden, arkadaşınızdan, sevdiğiniz birisinden hiç olmadık yerde yok mu öyle insanlar hayatımızda? Bir şey söyler, iki gün oturur düşünürüz. Böyle bir şey de olabilir hayatınızda. Yani illa da çok kötüye yormayalım. Efendim yani çünkü böyle teğet geçen bir durum. Pazar 21, pazartesi 22 bu günlerde olabilir o şeyler, o tartışmalar falan. Salı 23 önemli bir süreç başlıyor hayatınızda. Çünkü Venüs sizi desteklemeye geliyor. Çok değiştiriyor hava durumunu. Çok güzel yardımlar yapıyor. 23-25 Perşembe, Salı Perşembe arası gerçekten de efendim romantizm dolu günler. Çok güzel günler. Yani dediğimiz gibi belki geçmişten gelen bir sevgili, belki yeni bir sevgili, belki evliyseniz efendim artık güncelleme diyorum ben ona. Hani yenilenme falan, ikinci balayı demiyorum, güncelleme diyorum. Belki güncelleyeceğiniz bir hikaye. Cuma 26, Cumartesi 27. Şimdi bir hakkınızı alıyorsunuz. Hani belki utanıyordunuz, üzülüyordunuz, istemiyordunuz ama bir hakkınız sizi buluyor ve size efendim gerçekten bakın 28, 30, pazar, pazartesi, salı, bu süreç Cuma 26'dan başlıyor. 30'una kadar devam ediyor. Bir hakkını almak, birisinden bir hediye almak. Bu bir maddiyat da olabilir. Yani bu senin hakkın deyip verebilirler. Böyle bir şey söz konusu ve çok istediğiniz, çok özlediğiniz bir şeyi gerçekleştiriyorsunuz. Çarşamba 31, biraz böyle efendim işte kafam şişti bu olanlardan gibi bir durum söz konusu ama yeni yıla girdiğiniz gibi de yeni yıl devam etsin inşallah. Böyle de devam edecek umarım. Çünkü artık Plüton da size veda ediyor. Yapacağını zaten yaptı, yapacağı kadar. Ah bu Plüton ah. Efendim Allah'a emanet olun, hoşça kalın.